Tamam. Evet. Merhabalar. Şu anda tarih 29 Mart 2006 Çarşamba. Yaklaşık bir saat önce saat 2'ye 5 kala güneş tam tutulmasını burada izledik. Onunla ilgili çekimler yaptık. Dolayısıyla dünyanın önemli insanları şu anda Antalya'da ve Türkiye'de bulunuyor. Bu vesileyle biz de Borçka Anadolu Lisesi ve Borçka adına uzay astronomideki buradaki çekimleri kaydetmek üzere bulunuyoruz. Şu anda da kayıtlarımız devam ediyor. Yanımızda işte bu çekimler için ve önemli bir gün için aramızda bulunan şu anda çok önemli bir kişi Ayşe Hanım yanımızda. Kendisi Amerika'da doktora tezi yapıyor fizik bölümünde. Kendisiyle röportaj yapacağız ve bu konuyla ilgili düşüncelerini alacağız. Teşekkür ederim.
Ve okuldaki genç öğrencilerimize selamlarımı yolluyorum ben buradan.
Efendim şimdi bizim genelde Türkiye'de programlar içerisinde uzay ve astronomi dersimiz seçmeli ders olarak var.
Hı hı.
Ama tabii ki okullar genelde bu dersi seçmezler. Çünkü zor olduğuna inanırlar.
Evet.
Biz de okul olarak ve zaten orada Borçka'da uzay ve astronomi dersini şu anda seçmeli ders olarak seçmiş durumdayız ve seneye Anadolu Lisesi'nin bütün öğrencileri uzay astronomi dersini seçmiş olacak. Otomatikman biz de yan branş olarak o derse girmiş bulunacağız.
Hı hı.
Branş olarak yan branşımız uzay ve astronomi olduğu için. Tabii buradaki çekimleri de materyal olarak oraya sunacağız.
Hı hı.
Öğrencilere bir altyapı olması için.
Evet.
O vesileyle inşallah bizim seneye de öğrencileri buraya getirme gibi bir projemiz var. Bununla ilgili siz de Amerika'dasınız.
Evet.
Evet, oradan Türkiye nasıl görünüyor? Buradaki bakış açısı nasıl? Kısaca bir bilgi verirseniz memnun olurum.
Peki, öncelikle ben sizi tebrik etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Yaptığınız projenin öğrencilerimize çok faydası olacağına inanıyorum. Amerika'dan Türkiye nasıl görünüyor? Türkiye tabii Amerika'da eğitim almanın verdiği bir bakış açısıyla olayı incelersek, Türkiye'nin hem Amerika'dan üstün olduğu, önde olduğu yerler var, hem de Amerika'dan geride olduğumuz yerler var. İnanıyorum ki geride olduğumuz yerler sizin gibi eğitimcilerin deneysel bir bakış açısından fiziği ele almalarıyla ya da bilimi ele almalarıyla kesinlikle çok daha ilerleyecek. Bu geri kaldığımız noktalar kısa zamanda umuyorum ki kapanacaktır. Teorik açıdan ele aldığımızda Türkiye'nin gerçekten üstün bir yerde olduğunu görüyorum ve bu beni gerçekten de mutlu ediyor. Ben burada Üniversitede aldığım eğitimle Amerika'ya gittiğim zaman Amerika'da eğitim almış arkadaşlarımdan daha ileriki bir seviyede olduğumu gördüm. Teorik eğitim Türkiye'de küçümsenmeyecek kadar iyi. Ancak Türkiye'nin geri kaldığı bir nokta var ki o da bilimi gözleyerek, inceleyerek, deneyini yaparak öğrenmek. Maalesef bu konuda birazcık yetersiz kalıyoruz. Bu yüzden sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü görerek, içinde olarak bilimi öğrenmek çok farklı bir şey.
Hı hı.
Ve geleceğin bilimcileri ancak deneysel bilimle uğraşarak, bunu daha lise çağında öğrenerek başarabilirler.
Tamam.
Hı hı.
Evet. Evet, Ayşe Hanım'ın bu bakış açısından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu arada Lefi Bey, şu telefonunu sen... Evet. Şimdi Ayşe Hanım tabii Amerika'da ayrıca bir artısı var. Artısı da şuradan geliyor. Biliyorsunuz bizim Anadolu Lisesi olarak matematik, fizik, kimya, biyoloji ve bilgisayar dallarında bilim ekipleri var. Tabii Ayşe Hanım da fizik bölümünde doktora tezi yaptığı için bizim fizik bölümünün danışmanı diye bir durum doğuyor burada tabii otomatikman. Acaba burada danışman olarak ben de bir şeyler yaparım diyorsanız biz çok mutlu olacağız. Evet, fizik bölümünün öğrencilerine arada böyle Amerika'dan neler yapabilirsiniz?
Hay hay efendim.
Böyle bir şey bizim için çok büyük avantaj olur.
Hı hı.
Bizim için şans olur.
Evet. Evet.
Onunla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Tabii ki de.
O müdür bey yine
Evet, tabii.
Evet.
ne bedava.
<laughs> Hayır. Bir teklif ayarını değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Ve güzel bir teklif gerçekten. Şu anda Amerika'da fizik eğitimimi tam anlamıyla tamamlamak açısından bir de öğretim sertifikası programındayım aynı zamanda.
Hmm.
Ve şu anda fizik öğretiminin, fiziği ders olarak öğretmenin nasıl daha etkili boyutlara taşınabileceğini araştırıyoruz.
O çok güzel.
Bu konuda da şu anda ben kendi üzerime aldığım bir araştırma projesi olarak da deneysel bilimi üniversite daha birinci sınıf bazında nasıl öğrencilere sevdirebiliriz, nasıl uygulatmasını ve bugün teknolojide nasıl kullanıldığını nasıl öğretebiliriz? Bunun projesini, araştırmasını yapıyorum aynı zamanda.
Çok güzel, çok.
Tabii ki buradan bulduklarımı sizinle paylaşabilirim.
Evet. Teşekkür ederim.
Amerika'daki deneysel ortam tabii ki buradan iyi.
Evet.
Çünkü ekonomik açıdan devlet her şekilde deneyi destekliyor ve hiçbir masraftan da bu konuda kaçınmıyorlar açıkçası.
Evet, evet.
Bu gayet büyük bir artı.
Tabii.
Orada edindiğim tecrübeleri sizlerle gayet tabii paylaşabilirim.
Şimdi şu anda bahsettiğiniz konu çok ciddi ve önemli. Bir taraftan hem fiziği ilgilendiriyor ama bir taraftan da bizim eğitimi ilgilendiriyor.
Evet, kesinlikle. Eğitim sistemimizi direkt yakından ilgilendiriyor.
Yani her ne kadar fiziğin öğretilmesi ise de demek ki olayda matematik de gidiyor, fen grubu da gidiyor, sayısal dersler de gidiyor.
Evet, evet. Bilim dediğimiz zaman zaten bilimi kesinlikle matematikten ayıramıyoruz.
Hepsi gidiyor. Bu bizim için çok büyük bir şans olacak.
Evet.
Eğer sizi orada, gerçi bilimsel çalışmalarınız az çok duyduğum kadarıyla çok yoğun.
Bilimsel çalışmalarımız yoğun.
Evet, bu arada tabii o yoğunluk arasında sizi yormayalım. Böyle bir şey oluşursa bizim için çok güzel bir şey olur, imkan olur ama sizi fazla da sıkıştırmayalım o zaman olumsuz zamanınızı olumsuz şeye çevirmeyelim.
Hı hı.
Eğer zamanınız varsa tabii, yoksa da siz orada Türkiye'yi temsil ediyorsunuz.
Hı hı.
Onun için sizi böyle ilk anda zamanınızı öldürmek istemeyiz.
Hı hı.
Ama tabii ki varsa, oluşursa sizden yararlanmak bizim için bir şeref olur.
O şeref bize ait.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet. Ayşe Hanım çok güzel fikirler sundu. Gerçekten okulumuzun fizik bölümü çok şanslı. Hatta bilim ekibi diyelim daha doğrusu. Tümü şanslı. Biz böyle artık Amerika'dan mailleşiriz. Arada bizi orada mail ve internet yoluyla da bilgileri paylaşırız.
Evet.
Zaten bende var sizin mailiniz. Bu şekliyle bilim ekibimizden deneyler çapında bir ön bilgileri de alırız zamanla.
Evet.
Evet.
Öğrencilerimize ben bir de tavsiyede bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Hayatta gerçekten önemli iki tane dil var. Biri konuştuğumuz dil, İkincisi de matematik. Eğer bilime ilginiz varsa, hatta yoksa bile de matematik dilini lütfen öğrenin. Gerçekten çantanızda olması gereken bir, onu değerli bir alet olarak görün ve kesinlikle öğrenin. Aynı zamanda ikinci bir dil tavsiyesini de verebilirim. İngilizce bilim dili şu an maalesef, keşke başka farklı şekilde olsaydı ama maalesef bilim dili şu anda İngilizce.
Hı.
Bu yüzden İngilizceyi de bir kenarda bulundurmakta fayda var.
Tabii. Tabii.
Take this as an advice from me. Maybe this is going to be the biggest advice I'm going to be giving to you. Learn this language and use it. Take care.
Thank you very much. Şimdi İngilizce bölümünde bunu anlasınlar diyeceğim. Bak ne dedi acaba?
Evet.
Orada İngilizce ya ders. Evet.
Evet.
Efendim çok